Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PLAYDAAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim sarayı bulduk. Sonunda sürekli flashbacklerle izlediğimiz sevimli Miro'da
Corporal St. John to Lieutenant Weaver. Come back. St. John to HQ.
This is Weaver. What can I do for you, Corporal?
biyolog olan...
Your requisition form says you need mercury. Any idea where I can get it?
Yeah, sure. I should have written that shit down for you. It comes from, Cinnabar. Corey's unit scouted out a mine north of Diamond Lake. Head there, radio me when you arrive.
Ay, uykumu getirdi oyun.
Yes, sir.
Albayın konuşmaları uykumu getirdi.
Hey, between you and me, if the Colonel isn't around, stop with all the yes sir, no sir bullshit, all right? Makes me feel old.
Okay, very good.
That's it.
Bak ne güzel, bu konuşmuyor. Diğer kamptaki neydi ya? Deacon iyi misin Deacon?
Corporal?
Deacon seni çok özleyeceğiz Deacon. Deacon canımızsın Deacon. La sus kardeş la, azıcık sus la.
Move along, buddy, move along.
Bakalım yeni silahlar ne var.
Hey, you. I haven't seen you around here before. Name's Jacob D'Angelo.
Oo, oy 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 silahlara bak.
Everybody calls me D.
St.
Marlant av tüfeği.
John, Deacon.
Bunun isabetliymiş.
So, you're the guy to come to for hardware?
Atış hızı düşükmüş ama sağlam bir tüfekmiş.
You got it, pal.
Bu ne?
You need guns?
Cowboy.
I got guns.
Cowboy ne la?
If I don't have it, it was never made, you know what I mean?
Great. I'll keep that in mind.
UDF diye bir tüfek varmış. Oha bu ne lan? Şunun şeylere bak, özelliklere bak. Abi bu alınır. Şu silahı alsam yeter bana ya. Şunu verin bana. Geç bunu. Askeri özel kuvvetler sınıfı. Bunun penetrasyonu çok iyiymiş. Yani böyle vurdum birkaç kişi delip geçiyor. Öyle bir silah. Kaynaklar. Heybemiz dolu falan filan. Şunlardan aslında gerek yok.
Nothing, huh?
Görüşürüz kardeşim.
Hey, Corporal. I'll see you.
Ahçı nerede ahçı? Her şeyi satıyorum bu ahçı.
That's all I got today.
Kimse yok ama ben yine de sattım. Güzel. Burayı fullledik. Şimdi silahlar burada. Silah burada. Silah burada. Silah burada. Aman silah burada. Bu ne lan? Ha, izmiş. Poşet sandım ya. Ay, buradan gidilmiyor galiba buraya. Yoldan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz kardeş buraya? Galiba dışarıdan gidiyoruz. Şuradan. Öyle mi? Yok abi, içeriden gidiliyor. Değil mi?
Bakayım bir de içeriden deneyelim. Keşke canlımızı arttırsaymışız ya. Koş Allah koş. Şimdi bu mağaranın içinde gez Allah gez. Bitmeyecek yani. Bakalım doğru yerden mi gidiyoruz bilmiyorum ki. Saçma sapan bir yer burası. Şuradan gidelim. Oha! Adam oval ofis yapmış kendine. Kardeş lootlanacak bir şey de yok. Kitapları lootlayıp ne yapalım? Gulliver Maceralar kitabını mı okuyacağız kardeş? Tepeye çıkmamız lazım. Ama mağaranın içinden mi çıkacağız? Mağaranın dışından mı çıkacağız onu bilemedim. Biz mağaranın dışından bir deneyek kardeş. Bir böyle bir deneyek bakalım. Bu buradan gidiliyor mu? Aa, yıldız kaydı. Bir direkt tutalım. Aa, bu yolun devamı gidiyor. Yollar burada, yollar burada, aman yollar burada. Evet burası. Bulduk. Allah'ım görev yapacağız diye dağın tepesine yürüyoruz. Oradan iniyoruz başka bir yere gidiyoruz. Ay. Albayla bir saat konuşmalı yürüyüş yaptık. Vallahi çekecek çile değil bu oyunun bu kısımları ha. Tamam oyun iyi hoş da böyle bu tarz şeyler yapması çok sinir bozucu. Çık Allah çık bitmiyor bak. La bu motorla falan çıkaydık bari la. Canlılığım tükendi. Ben tükendim vay. Haydi kardeş haydi. Hızlı kardeş koş kardeşim. La doğru mu çıkıyoruz? Doğru çıkıyoruz da yani her seferinde görev almaya buraya mı çıkacağız ya? Hay edeyim böyle işe. Motorla bile benzinin yarısı gider la, bu ne? Albay gözünü seveyim aşağı yapsaydın ya şu karargahı ya. Oyunun dizaynı yapan arkadaş.
Corporal St. John, is it?
Yes, sir.
Come in. Just enjoying a cup of tea, herbal, courtesy of Lieutenant Whitaker.
Saçmalık.
Would you like to try some? It's very good for the digestion.
No, sir. Thank you, sir. I was just looking for the duty roster.
I have an assignment for you. Men, Corporal. Not that they deserve to be called that. They've taken one of ours, Lieutenant Justine Norwood, a fine officer.
And they have her, so, yes, I will get her back, sir.
With the help of men like you, we're going to take back this world. Dismissed.
Şimdi benim anlamadığım bir nokta var. İyi kolay, güveni çok kolay kazanıyoruz burada. Şimdi bir tane teğmenin kaçırılmış. Tamam mı? Yeni onbaşı yaptığın bir adam var. Daha bir saat önce onbaşı yaptın. Adama görev veriyorsun. Diyorsun ki git diyorsun şeyi kurtar. Buradaymış herif de. Hey yavrum hey. Git git yolda bitmez. Git diyorsun şeyi kurtar diyorsun. Buralara gidemiyoruz. Teğmeni kurtar. Bu neymiş lan? Yan görev. Oo şimdi motora gideceğiz. Buradan kestirme gitme yolu yok mu lan? Şuradan zıplayarak aşağı insek falan. Öyle bir şey yok mu? Hayır yok. Buraya motorla gelecektik kardeşler. Ben hata ettim. Koşuya bakar mısın? Paytak paytak. Neyse böyle bir gece yürüyüşü.
St.
Kır kır yürüyüşü yapıyoruz.
John, come in. This is Captain Kouri. I've got a job for you. Captain Kouri, at the Diamond Lake Outpost, I assume? Copy that.
Ha şey anlatıyordum. Şimdi yüzbaşın diyorum. Teğmeni kaçırılmış. Sonuçta teğmen. Komutanın. Böyle bir 10 kişilik bir asker ekip toplamıyorsun. Başına bir tane yüzbaşı, teğmen falan verirsin. Asker ekibini toplarsın. Bir manga, birlik. Komutanının kaçırıldığı yere gidersin ve baskın yapıp askeri çatışmaya girip kısa sürede etrafını sarıp askeri bir operasyon yaparak şeyi kurtarırsın teğmenini. Ama burada bu karargahta işler öyle işlemiyor. Daha yeni gelmiş yarım saatlik asker olan birini onbaşı yapıyorsun ve diyorsun ki onbaşı sana güveniyorum, I want you diyorsun. <laughs> Adamı göreve gönderiyorsun. Benzin parasını da kendi cebinden ödüyor. Efendim silahı da vermiyorsun. Silahı da kendi cebindeki aldığı krediyle alıyor.
Tamamen emek sömürüsü. Komutan da bir Türk işveren vibe'ını aldım yani. Hani Türk işverenler de öyledir ya. Her şeyi senin sırtına yıkmaya çalışır. Hani fazla mesai yaptırır, maaşını ödemez. Sigortanı düşükten gösterir, asgari ücretten gösterir. Bir Türk işveren vibe'ı hissettim yani bu abimizde de. Evet. Çünkü birçoğu öyledir. Tabii öyle olmayanlar da var ama birçoğunda ben onu gördüm. Yaşadım yani. Aç kapıyı abi. Göreve gidiyorum. Ha, vay, otomatik kapıyı açan biri yok. Güzel. Normalde askeriyede kapıyı açan biri olur. Çünkü askeriyedeki en ucuz şey insan gücü, insan emeği ya. Onun için şey bulmak çok kolaydır.
Hey, Ricky. I got him. He's on his way back.
Deke, what happened?
Well, he ran into some drifters who were... Oh, Jesus. Let's just say that he was on tonight's menu.
Oh my God, cannibals?
Well, I honestly didn't stop to ask them. Deacon out.
Dur lan, şu ayı iyi experience veriyor. Şu ayıyı öldürelim. Gel lan ayı. Atla. Atla. Öl artık kardeş la. Ha. Oh yarasın.
Burn, you goddamn ranger!
<laughs> St. John, Corporal St. John. <laughs> You got your ears on, man? Hey, does this thing even work? I don't think this radio's working.
Taylor, yeah, your radio works. What's up?
Deacon St. John, hey, I mean, you know, nothing. Just <laughs> checking in on you. I haven't seen you since the whole swearing in thing. Oh, some shit, am I right? <laughs>
Taylor, you know, I'm kind of busy.
Well, hey, what the hell you got? They got you doing? I'm in the damn infantry or some shit. Spend all day burning out nests, chopping down trees, hauling wood. So, sorry. What are you doing?
Research. They got me going out into the shit, finding supplies for the officers, working on
Oh, shit. Oh, I heard about that. Yeah, working on bioweapons, chemical weapons, shit like that. Burn them freaks to the ground, am I right?
<laughs> Yeah, look, Taylor, I gotta go.
All right. Hey, look, man. It's just, I'm having second thoughts about all this military shit, you know.
Taylor, what radio are you on? Are you sure that you're not being monitored?
Oh, shit.
Like, huh, that's what I thought. Gotta go. St. John out. One down. Let's do this.
Corporal Deacon St. John. <laughs> Hey, you got your ears on, man?
You were saying something?
Corporal Deacon St. John. <laughs> Hey, you got your ears on, man? Hey.
Taylor, what do you need?
Lay into him!
Okay, what were you saying?
There you are. Okay. So I finally figured out how to use this damn thing. All right, I got a secure channel and everything. So how's it going, man?
<sighs> Taylor, I'm kind of busy right now, so...
Yeah. Sorry, man. Sorry. <laughs> Hey, so word's out in the camp that drugs are making their way in right under the colonel's nose.
You are.
<laughs> It's good stuff, too. But do you know anything about that?
I don't do drugs, Taylor, so no, I don't know anything about it. Why?
No. I don't either. I saw this.
Okay, you were saying?
No. I don't either. I saw this guy, you know, one of the new recruits acting all suspicious. You right, Xanon?
So, what were you saying?
Son bir kişi kaldı.
No. I don't either. I saw this guy, you know, one of the new recruits acting all suspicious. You right, Xanon? And out of camp all the time. And so I thought I'd follow him, right? <laughs> And see what the hell he's about.
Ah, God damn it, Taylor, listen to me. You just go to Corey, let him handle it. You got that?
Yeah. That's a good call. Yeah. Okay, Mr. St. John, I'll talk to you later, man. Yeah, out. <laughs>
Oh, Jesus Christ, Taylor, what the hell are you doing?
Bu serseri bizim başımıza bela olacak, ben size söyleyeyim.
Bunker, yeah, I bet they had a bunker. Just gotta find it.
Öyle bir tip var bu adamda. Başımıza bela olacak bir adam tipi var. Laçka biraz. Serseri. Ben şunları alırım.
This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free.
Oha. Buradan duyuruyor mu telsizi?
The feds.
No, I don't think so, Cope. Not today.
Bir şey söyleyeceğim. Buradan duyuyorsa ordu duyması lazım bu adamı.
Scrap. Good.
Ordu nasıl duymuyor abi bu herifi? Adamlar beyaza bürünüyor ya ölür ölmez. <laughs> Bulamıyorum, göremiyorum adamları. Şimdi bunların şeyini bulmam lazım.
Here's the hatch. Yeah, knew you had one.
Aha bulduk. Nerede lan? Allah Allah. Aa şişe. Buradan geçemiyoruz. E nerede abi bunların kamp yeri? Burada diyor. Şu şeyin içinde mi acaba? Dur bakayım. Burada değil. Şurada bir yerde ama nerede tam olarak? Allah Allah. Buradan giriş yok. Nerede abi bu heriflerin kamp yerleri? Neyse. Bir sonraki bölüm bunların kamp yerlerini bulacağız. Etrafı görmüş olacağız. Ondan sonra ana göreve devam edeceğiz efendim. Ama şimdi burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.